1962 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Mehmet Serdar Sulukahya, 1980'li yılların Yeşilçam sinemasında tanınan bir oyuncu olarak izleyici karşısına çıktı. Kariyeri boyunca Fatma Girik, Tarık Akan, Ahu Tuğba ve Nuri Alço gibi dönemin yıldız isimleriyle aynı projelerde yer aldı. Beyaz Ölüm, Yakılacak Kadın ve Hülyam gibi yapımlarda rol alarak sinema tarihimizin bir dönemine iz bıraktı. Uzun yıllar boyunca kamera arkasında ve gözlerden uzak bir hayat süren Sulukahya, zaman zaman Hollanda'da yaşamış. Son yıllarını ise İstanbul Beşiktaş'taki evinde geçirmiştir. Ne yazık ki 21 Mayıs 2025 tarihinde kamuoyunu derinden sarsan bir olay yaşandı. Mehmet Serdar Sulukahya, Beşiktaş'taki evinde ağır yaralı halde bulundu ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak üniversite öğrencisi olduğu belirtilen Fatma Gülsüm P. gözaltına alındı. İlk ifadesinde kendisini cinsel saldırıdan korumak amacıyla bıçakladığını iddia etti. Olay adli makamlara intikal etmiş olup soruşturma süreci halen devam etmektedir. Mehmet Serdar Sulukahya'nın ani ve trajik kaybı hem Yeşilçam sevenleri hem de sinema camiası için büyük bir üzüntüye yol açtı. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileriz.